Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Vettes'teyiz. E55 ile geldik tabii ki buraya. Kickdown Performance'tan tanıdığınız Selçuk da buraya CLS 55 ile geldi. Bugün burada başka bir E55 AMG yapılıyor. Selçuk'un ilk el attığı otomobil bizimki oldu Türkiye'de. Sonra RS 69'da şimdi el atılıyor. Birazdan içeri geçelim. İşlemler neler yapılıyor Selçuk'a sorup öğrenelim. Şimdi arabanın önüne geçtik. Selçuk iş başında arkadaşlar.
Ayar.
Nasıl Selçuk? <laughs>
Abi çok sıcak. Hava sıcak, motor sıcak, ben de sıcağım.
Motor sıcak. Aynen.
Allah'ın izniyle kompresörü alacağız şimdi.
Tamam. Buna ne işlemler yapılacaktı? Bize de öyle kısaca bahset abi işini yaparken.
Kanka bunda kelebeği yapıyoruz.
Tamam.
Kompresör kasnağı değişiyor.
Kelebek şurada. Kasnak burada.
Tabii canım. Kompresör burada.
Aha.
Boğazı büyüteceğiz.
Aha.
Kelebeğin boğazını büyüteceğiz. İç hava filtresi çıkıyor. Oraya yerde duran su haznesi aynı şekilde buz da koyulabiliyor.
Şu. Tamam, o parçaları sonra seninle gösteririz zaten.
Evet. Aracın üstünde zaten modifiyeli bir intercooler vardı.
Şöyle değil mi? Bu vardı.
Evet. Yani bizim getirdiğimiz orada da paket halinde. Gerçi ebatları oradan belli.
Enes de burada. Enes de demin dışarıda gösterdim. CLS 55'in sahibi. Merhaba Enes. <laughs> O da işin ucundan tutuyor. Beraber bir 55 yapıyorlar. Ben de Selçuk kardeşim gelmişken şöyle beraber gene buluşalım dedim.
Selamlar.
O dedi gel abi görüşelim.
Pompayı da büyütüyoruz kanka. Pompayı da istersen gösterebiliriz. Bu anlattığım Pierburg pompası.
Aha.
Motorun su haznesinden kompresörün su haznesini bir olduğu için onları ayıracağız.
Tamam.
İlk videoda da anlatmıştım. Bu pompa sağ farın altına falan geliyor. Yani diyeceklerim şimdilik bunlar.
Tamam, sonra zaten parçaları açınca montaj yaparken gene konuşuruz.
Aynen, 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 aynen.
İyi hadi bakalım işe devam o zaman.
Bu orijinal.
Aha.
Bu bizim 80'lik kasnağımız.
Bu senin özel custom yaptırdın. Sana özel bir kasnak.
Evet. Evet. Bunu da küçüklerini kullanıyoruz biz Almanya'da.
Aha.
Ama biz Türkiye özel bunu yaptık. Çünkü pompada sizin oktan sayınız düşük kanka.
Aynen. Bizim oktanımızı yükseltmemiz lazım.
Oktan sayınız çok düşük.
Şuradan zaten.
Çünkü basınç verdikçe araba daha güzel benzin isteyecek.
Hı hı.
Soğutma zaten 10 numara 5 yıldız bir soğutma yapıyoruz arabaya. Kırılmayacak şekilde, bozulmayacak şekilde. Ama gel gelelim 80 Türkiye için 10 numara 5 yıldız. Şöyle tutarsan aradaki farkı görürsün. Dişlerinde sen orijinalde 90-91'lik, 80'lik. Orijinal yaptı 0,7 0,8 bar. Bunu yapacağı 1.1 bar. Turbo basıncı. Almanca Kupplung diyorlar ama Türkçesi yani
Şanzıman devre şey.
debriyaj gibi. Yani sen gaza yüklendikçe şu kendini
Ha, İngilizce'de de clutch zaten.
Aynen clutch.
aynen.
Şey, aynen. Anladım. Aradaki şeyi senkron tamamlıyor.
Evet.
Birden vurmasın diye.
Şu 82'lik kasnağımız kanka.
Debriyaj. Tamam.
Bu 5500 211'lerin atmosferikler var ya.
Aha.
Onların kasnağı. İstersen parça numarasını da alabilirsin.
Bu çünkü daha büyük değil mi?
Bu 82'lik, üstündeki 72'lik.
Aha.
Bu pompamız.
Ha, bu Freiburg olan aynen.
Demin de göstermiştik. Evet. Şimdi dağıtıyoruz yavaş yavaş.
Tamam. Şey de mi getirdin? O değilmiş. <laughs> Tamam.
Bu aradaki büyüteci.
Ha, adaptör gibi. O on olsun diye.
Bu aynen adaptör olacak.
Aha.
Çünkü bunun delikleri 72'liye göre olduğu için gördüğün gibi 72'li bunu 72'likmiş gibi, bu farz 72'likmiş gibi boğaza takılıyor.
Aha. Ha,
Büyük kelebeğin de civataları monta etme yerleri de bu adaptörde dışa gelmiş bulunuyor. Yani bu bir nevi boğazı kandırıyor.
anladım, anladım. Bu üstünden çıkan arkadaşlar. Bakın. Bu da takılacak olan boğaz kelebeği. Bak gözüküyor herhalde kocaman. Şimdi Selçuk kompresör açtı. Bize gösteriyor bak. Nasıl dönüyor içeride.
Bunların oluşturduğu şeyler, havalar, değil mi?
Basınç. Bu ne kadar hızlı çevirdikçe bunlar o kadar hızlı döner.
Basınç.
Ve bunlar sıkıştırmayla oluşturduğu havayı, hava basıncını motora veriyor.
Buradan.
Evet.
Bu da niye? Hızlı dönsün diye biz buraya ufak kasnak koyduk. Tur sayısı artıyor.
Evet. Buradan havayı emiyor.
Aha.
Intercooler'dan işte Ansaugbrücke ama Türkçesini bilmediğimiz için Ansaugbrücke'nin Türkçesini. <laughs> Kompresör böyle kanka. Bu
Bunu şimdi ben sana bir şey sorayım. Bunun bakımı var mı? Yağı var mı?
normalde bunların yağ değişimi gerekilmiyor ama
Aha.
şöyle bir şey var. Biz modifiyeli kullandığımız için ve bunu orijinalinden daha çok barlarda kasnakları küçülttüğümüz halde barı daha çok olduğu için biz bunun yağsını değiştiriyoruz. 280'li kompresörlerde kompresörün altındaki intercooler orada yapıştırmalı.
Hı hı.
Burada silikonların izi zaten belli. Biz bunu şimdi contalayacağız. Yeni kompresör nesilleri hep conta var arasında.
Hı.
O zaman herhalde ilk senesinde buna conta üretmemişler, yapıştırmışlar.
Hı hı.
2004'ten sonrasına conta gelişti. Onları contalayacağız. Yeni serisi gibi.
Hı hı.
Yani daha yapışman falan olmayacak bunlarda.
Tamam. Yani aslında bir sonra da bir conta eksik yeri de var.
Toprak gibi.
Conta taksan da oluyor yani.
Aynen. Tabi tabi.
Tamam. Ne yapıyoruz kanka?
Kanka şimdi kelebeğin boğazını büyüttük.
Aha.
Demin de çekmiştin. Intercooler'ın içini komple güzel yine bir temizledik. Bayağı da bir pislik çıktı. Önceki arkadaşımız bunu elleyen ne yazık ki temiz işçilik yapmamış.
Hı.
Bayağı bir pislik çıktı şimdi. Onu tertemiz yaptık.
Bunun da ayrı oldu. Temizlenmiş oldu bak.
Evet.
Şimdi kompresörün altındaki kendi intercooler'ını monte ediyoruz.
Sonra sırasıyla kelebek değil mi? Ivır zıvır takılacak.
Kelebeğin de ara contasını ayarladık. Orijinal olmadığı için kendimiz
İmal ettim burada aynen.
bu conta kartları şöyle görebilirsin. Bunun desenine göre böyle hazırlıyoruz.
Aha.
Şimdi Mustafa abimiz sordu. Dedi bunu niye söktün?
Evet. Sökmeden yapabilir miydik onu sordum.
Yapardık. Şöyle yapardık. Nasıl yapardık biliyor musunuz?
Yani neyi yapardık? Boğaz büyütme işlemini sökmeden.
Evet.
Aynen. Kelebeği büyüttüğümüz zaman kelebek büyüyor bu sefer. Ama onu gel hem resimde de gösterelim videoda.
Aha.
Burayı nasıl olsa sıktık. Şimdi burayı büyüttük.
Hı hı.
Şu contalar falan alalım kenara. Şimdi diyelim biz bunu şu şekil takılıyor.
Evet.
Altta şey var. Şimdi gördüğümüz gibi kelebek büyüdü. Kelebeği büyüttükten sonra bu boğaz orijinalin ebatında kalıyor. Eğer boğazı büyütmezsek. Çoğu insan da bunu bilmiyor. Sanıyorlar ki kelebeği taktık mı abi bu iş tamam. Bu hayır, bir işe yaramıyor.
Sadece kelebek takmakla olmuyor.
Yani şunu büyütmen bir işe yaramıyor.
Boğazı büyütüyorsun ama buraya bu sefer hava çarpıyor.
Kelebeği büyütüyoruz. Boğazı büyütmezsek yani gelen şey buraya çarpıyor. Yani bu nasıl bir şey? Egzoz manifoldu takıyorlar adamlar.
Aha.
Kapkalın bir borun geliyor. Ama orijinal boru küçük.
Evet.
Aynı hesaba geliyor. Yani bunu büyütmedik de bunu takmaya gerek yok.
Hiçbir anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok. Çünkü neden dersen boğazı da büyütüyorsun abi. Bunu da büyütüyorsun. Boğazı da büyütüyorsun. O zaman yani
Tam randıman.
Akış tam oluyor böyle işte.
%100 oluyor o zaman. Yani o zaman hava geçimi falan da hiçbir yere takılmadan 10 numara 5 yıldız kompresörün içine giriyor.
Yani sadece bunu değiştirmen hatta bunun orijinaline göre daha kötü bile yapar yani.
Gibi. Çünkü bunu tekrardan arabaya uyguluyorsun. Arabaya diyorsun sende şimdi daha büyük bir şey var. Araba kendini bir sıfırlıyor, resetliyor.
Hı hı.
Onu bilgisayarla yapacağız daha sonra. Ama dediğim gibi bunu büyütmek için de yani yapmak isteyen arkadaşlar motorun üstüne abi şuraya kağıt parçaları koyuyorlar.
Motorun üstünde yapıyorlar değil mi Selçuk? O sıkıntılı bir süreç. Evet.
Yani şimdi biz bunu niye söktük? Teferruatlı bir iş. Evet doğru. Ama adamlar şunu şuraya sokuyor abi. Şunu da şuraya sokuyor. Şuraya da biraz gres yağ koyuyorlar abi.
Tabii kompresörü sökmeden arabanın üstünde yapıyorlar.
Kompresörü sökmeden bunu alıyorlar, böyle büyütmeye çalışıyorlar. Abi bu iş olmaz, pardon. Bu iş olmaz.
Hı hı.
Neden dersen metal parçaları içinde kalıyor. Bize yakışmaz böyle bir işçilik. Biz yapacaksak sökeriz, tertemiz yaparız.
Eline sağlık Selçuk Usta. Gerçekten de dört dörtlük bir işçilik. Evet.
Evet.
Adamı zorla getirdik Almanya'dan kardeşim yani. Bu Türkiye'de böyle adamlar yok. Bin bir ricayla geldi sağ olsun.
Sıradaki Enes'in arabası döndüğümüzde.
Öyle mi? Oo harika.
Enes'le her şeyi yaptık, bir boğazı yapmadık.
Vay be, niye öyle?
Görüyorsun hacı.
Zaman yok abi.
<laughs>
Zaman yok.
Terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya.
Dikemez değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle valla.
Hadi bakalım.
Cıvatalar yanıyor.
Biz de mi yapsak ya Selçuk?
Doğru bir cümle ama.
<laughs>
Kanka ne zaman istersen biliyorsun.
Biliyorum kanka, eyvallah sağ ol.
Ne zaman istersen.
Türkiye'de ilk bizim araba yaptın değil mi?
Yazılımsal evet ilk sizin araba ama full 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 yüklediğimiz Talat abimizin arabası.
<laughs> Aynen. Aynen.
Evet. ERS'nin evet.
Talat abim. Yani şu an bu arabayı bitirdikten sonra iddiasına girerim.
Kaç olacak tahminen?
211 kasası nasıl Almanya'da benimkisi en hızlısıysa sizinki de İstanbul'da Türkiye genelinde abi sizin arabanız.
İstanbul'da tek olacağız. Bu çok çok iddialı.
Hatta iddia ediyorum Bulgaristan olsun, Gürcistan olsun.
Çok iddialı. Çok iddialı.
Yani Asya bölümünde en hızlı 211 sizde.
Zaten İstanbul'daki 4 E55'ten biri bizde.
Evet.
Evet.
Şimdi ne oldu? Türkiye'deki ve Balkanlardaki birçok ülke diyorsun.
Evet.
Hepsinin başında number one oldu diyorsun.
Evet.
Eline sağlık usta.
Buna bitirdikten sonra zaten Talat abiyle de konuştuk.
Evet.
Bir 3-5 ay kullandıktan sonra insan alışıyor.
Öyle mi?
Bu hıza da bu beygir gücüne de alışıyor. Buna biliyorsun metanol falan da takılıyor. Metanol daha serinletiyor arabayı yüklenirken. O zaman şu anki mevcut takacağımız kasların daha küçüğünü de takabiliriz.
Ne diyorsun? 3 ay sonra bir Almanya yapar mıyız dersin?
Gel.
Ha?
Buyur gel. Almanya.
Yarışır mıyız orada?
Çıkarız abi, yarışırız.
<laughs>
Hiç sıkıntı yok. Allah'ın izniyle her şey
Eyvallah.
Selçuk kaç beygir olacak şimdi bu işlemlerden sonra?
olur. Abi bu araba yüklediğimiz zaman
Hı hı.
600.
Dinamo'da her zaman az çıkar. Çünkü bunların ısı sıkıntıları çok büyük. Dinamo'da az çıkar ama bu arabayı eş değerli bir arabalarla karşılaştırdığımızda hatta GTR olur ne bileyim 600-700 beygir arası arabalarla karşılaştığımız zaman bu araba yaklaşık 650 beygiri bulacak. Bunu hatta birazdan log yaparken hesaplayabilirim.
Çok. Ama
Log yaparken aşağı yukarı kaç beygir oldu diye hesaplayabilirim.
İyi bakalım. Hadi kolay gelsin Selçuk. Biz devam edelim çekime.
Teşekkürler.
kolay gelsin.
<laughs> Eyvallah.
Arabayı indirelim.
Kanka bahsettiğim intercooler da bu değil mi?
Bu bizim kendi imalatımız.
Aha.
55 kompresörler için. 2.2 litre su hacmi var.
Aha.
Ve bugüne kadar denediğimiz en iyi intercooler. İddialıyız yani.
Bir de bunun özelliği tam buraya göre olması değil mi?
Evet.
Selçuk tampon takınca böyle hani saçma sapan dışarı çıkan intercooler'lar gibi değil.
Evet.
İşin ucundan ben de tutuyorum gençler, görüyorsunuz. Ben önce şu şeyi merak ettim. İşte birkaç eleştiri aldık şu yağ havalandırma kapağının altında cont olduğunu iddia eden benim araştırmamı
Yalan. Yalan kanka ya. Ne ara konuş, lafını keseyim, bu yok. Ne Almanya'da yok. Türkiye'de mi olacak? Talat abimiz Elmatik ön sol şeyi istedi, amatörü istedi. Adamlar siparişi geçmiş. Almanya'dan kabul şeyi bile gelmemiş yani. Ben getirdim. Demek istediğim Almanya'dakiler bile yok diyor. Nasıl var olabilir ki? Almanya'da tüm kapağı satıyorlar abi. Ha şu kapı, şuranın şu kapağın contası var. Ama şu küçük bölümün contası yok. Yani kim
Oraya silikon takıp arkadaşlar adam gibi kapatıyorsun.
Aynen abi. Başka
Ha, silikon sıkmak istemiyor musun? O zaman servisine gidersin, sıfır, paran yetiyorsa alırsın. Değil mi Selçuk?
ya saçmalık yani, servis de onu silikonla yapmış. Sen niye yapmıyorsun? Dediğim gibi kanka kelebeğimizi koyduk.
Tamam.
Arkadaşlara video arasına koyarsın. Boğazımızı büyüttük.
Tamam.
Tamam mı? Tüm contalarımız sıfır takıldı. Almanya'dan getirdim.
Evet, hepsi şurada bak, parçaların şeyleri.
Tüm çöpe attığımız contalar, tüm söktüğümüz contalar, elimizin değdiği contalar çöpe gitti. Hepsini sıfırını taktık.
Hı hı.
Kasnağımızı küçülttük. Kasnak debriyajın arasındaki boşluğunun ayarını yaptık. Tamam.
Hı hı. Tamam.
Elimizdeymişken borularını güzel yine nitroyla temizledik abimizin.
Tamam.
Şimdi işte bu buz deposunun hortumlarını yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi 21'li hortumlar, 21,5'lu hortumlar.
Hı hı.
Araya adaptör koyuyoruz buraya, orijinalliği bozulmasın diye 10 numara 5 yıldız.
Tamam.
Bundan ötürü ne yapıyoruz? Intercooler'ımızı şimdilik montajını yaptık.
Tamam.
Sadece hortumlarını takacağız. Büyük su pompamızı takacağız. Elektrik hattımızı da çektik. Ondan sonra yavaş yavaş bir marş basacağız. Test sürüşüne çıkacağız. Her şey olumlu olduktan sonra yazılım işlemine başlayacağız. Şanzıman yazılımı koyulacak. Motor şanzıman ve motor yazılımı ve şanzıman yazılımı koyulacak.
Tamam.
Lock yapacağız. Bir buzlu yapacağız, bir buzsuz yapacağız. Arabayı Allah izin verirse en geç yarın sabah bitiririz.
Tamam mı?
Arkadaşlar durum bu arabadan böyle. Biz de sözünü aldık. Bittikten sonra araba ayrıca arabanın olduğu bir video tanıttığımız, neler yaptığımız, hızlanmasını falan çekeceğimiz bir video olacak değil mi Selçuk?
Evet.
Bir daha Selçuk geldiğinde Türkiye'ye böyle planımız var. Bu da şimdi yapım aşaması olsun. Selçuk'un anlattığı gibi özet olsun bize. Zaten işlemleri gördünüz yani. Selçuk'un neler yaptığını, Almanya'da neler yaptığını Almanya'ya gitmeden burada görmüş olduk.
Evet.
<laughs>
O da senin sayende yine kanka. Çektiğimiz videolarda Talat abimiz izlemiş.
Evet.
Kendisi beni aradı, dedi Selçuk'un böyle böyle bir durum var. Benim 55'im var.
Hı hı.
Yapılır mı yapılmaz mı? Talat abimiz zaten çok şey yapmadı yani. Dedi ne gerekiyorsa yapalım.
Hı hı.
Seni dedi bekliyorum.
Tamam.
En son öyle konuştuk. Parçalarımızı, bütün gereken şeyleri aldık. Ve gördüğün gibi bugün de buradayız. Şu an %80 bittik diyebiliriz. Yani %20 falan bir işimiz kaldı.
Hı hı.
Onda keyfimiz bilir kanka, müziğimizi açarız, takılırız, bakarsın bugün bitiririz arabayı da.
Evet.
Nasıl istiyorsa, canımız paşa gönlümüz nasıl istiyorsa. Ama dediğim gibi bu kapak contası yok abi.
Sıkıntı yok. <laughs> Bunu unutun.
Yani lütfen lütfen kulaktan duyma şeylere inanmayın.
Burada conta yok. Şunda da yok.
Yani varsa onu iddia eden parasının 3 katını vereceğim. Bana ararız. İşime gelir.
Peki. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.